Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, şöyle bir gömlek var. Sararmış, kol ağızları olsun. Şöyle göstereyim. Şu yakaları olsun. Bayağı bir sarı ve kirli arkadaşlar. Ee, benim elimde ne var? Bunu bembeyaz yapacağım arkadaşlar. Şu anda pek bir şey yapmaya gerek yok aslında ama ee, şöyle söyleyeyim. Şu yakalara hafif fırça vurabiliriz. Sabunla ıslatıp şöyle suyumuzu açalım. Şuralara sabunla hafif hafif fırça yapabiliriz arkadaşlar. Jelimiz var tabii ki. Bu jel şeyden arkadaşlar, e, per, marka vermeyeyim. Peros'un diyeyim. Vereyim hadi markayı. Şöyle hafif hafif fırçalıyorum. Şu sarı olan yerler. Çok hafif fırçalıyorum. Değişimi siz de göreceksiniz. Buralara, kol ağızlarına, koltuk altlarına hafif hafif sürüyorum arkadaşlar. Genelde en sarı olan yerler oralar. Gömleği çok zedelemeyin. Yavaş yavaş sürün. Ee, fırçanızın telleri çok sert olmasın arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yumuşak telli fırçalarla. Plastik. Biraz daha sulandıralım. Daha sonra bunu e, çamaşır suyu atacağız arkadaşlar. Ne kadar çamaşır suyu? Beyazlarını be, be, ben sadece bir tane yıkıyorum. Siz beyazlarınızı beyazlatmak için e, mesela bütün beyazlarınızı bembeyaz olacak ama logosu falan olmasın. Şu etiketten bir şey olmaz. Bu beyazlasa da hiçbir şey olmaz zaten. Ki genelde beyazlamıyor. Şöyle. Markayı görüyorsunuz. Genelde beyazlamıyor arkadaşlar. Ama siz bütün beyaz gömleklerinizi, abiyelerinizi, elbiselerinizi e, toplu birlikte atarsınız. Bembeyaz olacaklar. Şöyle çamaşır makinamıza atalım abi. Tamam. Makinamıza atıyorum. Ben de bir tane olduğu için şu an bir tane atıyorum arkadaşlar. Ayarını sentetiklere getiriyorum. iki saat neredeyse. bir saat elli dokuz dakika arkadaşlar. Kaliteli bir deterjanım var, güzel. Reklam olmasın. Şöyle.
Şuraya yarım ölçek koyuyorum. Sizin tabii ki bir tane atmayacaksınız arkadaşlar çamaşır makinesine. Çok atacaksınız ve bembeyaz olacaklar. Süresi böyle. altmış derecede yıkamayın. Çok kırıştırıyor. Ee, sonra ütülerken çok zorlanırsınız. altmış derecede. Şu an kırk derecede. Normalde otuza da düşürebilirsiniz. otuza düşürdüm. Çamaşır suyu atacağız ya arkadaşlar. Ondan dolayı otuza düşürdüm. Çamaşır suyum da var. Biz Hipo kullanıyoruz. Çamaşır suyu dediğim. Şöyle şurada. Bidonda. Bir saniye. Evet, ben Hipo'yu da doldurayım şöyle. Ee, bir su bardağı kadar yeter arkadaşlar. Tamam. Bir su bardağı kadar Hipo. Hipo dediğim sulandırılmış, yani çamaşır suyu. Hipo dediğimiz çamaşır suyunun sulandırılmamış hali. Şimdi gel bakayım. Makinamızı çalıştıralım. Bol su alsın. Sentetikleri de çalıştırıyoruz. Evet, deterjanını alıyor. Suyunu alıyor, deterjanını alıyor arkadaşlar. Suyunu biraz daha alsın şöyle. Döndürmeye başladı. Çıktığında da göstereceğim arkadaşlar ne kadar temiz olduğunu. Videosunu çekeceğim tabii ki. Şimdi çamaşır suyumu ekleyeyim. Bunun üstüne su da ekleyebiliriz arkadaşlar tabii ki. Ben sade ekliyorum, size göstermelik olsun. Su bölümünden. Tamam. Şimdi bunu yıkamaya bırakıyoruz. Ee, bir buçuk saate düştü arkadaşlar. Yani iki saatte otuz dereceye alınca bir buçuk saate düşürdü. otuz derece benim tercihim çünkü kumaşa çok zarar vermiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yıkama bitti. Gömleği çıkaralım.
Şöyle yukarıya götüreyim. Şöyle göstereyim. Tamam. Yukarıda bakalım. Burası biraz karanlık. Basıyorum. Evet, gömleği görüyorsunuz. Kol ağızları leş gibiydi. Yani şuralar sapsarıydı. Şu yanda çok sarılık vardı. Tamamen bembeyaz ve mükemmel bir gömlek olmuş. Yaka yine harika. Sapsarıydı. Tamamen gitmiş. Yani cillop gibi gömlekler için dediğim şekilde yıkayabilirsiniz beyaz gömlekler için arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten mükemmel olmuş. Bembeyaz. Yani sakızdan bile daha beyaz. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.